Babacım günaydın.
Günaydın oğlum, günaydın, nasılsın?
İyiyim babacım, çok güzel uyudum vallahi ya. Ben çadırımı kaldırdım gideceğiz diye.
Tamam oğlum, tamam. Oğlum beğendin mi gördüğümüz yer ve ormanı?
Çok beğendim baba vallahi. Her taraf böyle yemyeşil. Bildiğin baksana cennette gibiyim.
Tabii oğlum, tabii. Annen niye gelmedi ben anlamadım ama ya.
Ben de anlamadım baba vallahi. Bu şansı kaçırdı. Bana ne vallahi.
Harbiden oğlum ya. Neyse hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi hızlıca eşyalarımızı toplayalım oğlum. Şimdi gideceğiz, biraz etrafı keşfedeceğiz.
Tamam babacığım. Hadi bakalım etrafı keşfedelim.
Tamam oğlum. Hemen arkadaşlar şu çadırımızı alalım. Tamamdır oğlum. Hadi gel takip et beni. Aha, bu ne lan böyle?
Ne baba?
Oğlum burada bir işaret var.
Ana baba cinler geldi.
Yok oğlum ne cini? Birisi bizi bir yere götürüyor. Gitsek mi?
Aa baba vallahi gidelim, aksiyon olur vallahi. Benim silahım da var, sana al silah vereceğim, al bunu.
Oğlum sen silahı nereden buldun?
Baba vardı işte ya, al ya.
Tamam oğlum ver bakalım. Allah'tan arkadaşlar yanımızda silahımız var. Neyse şunun bir mermisini doldurayım arkadaşlar. Tamamdır. Hadi bakalım oğlum. Gel takip et beni. İlk önce şu halımızı bir toplayalım buradan. Aşkım bana kızmasın daha sonra arkadaşlar vallahi sevgilim ağzımı burnumu kırar ya. Neyse gidelim oğlum, hadi gel takip edelim bunu. Bu ne lan böyle? Buradan gidiyoruz. Burada yer yok. Aha oğlum gel buradan devam ediyor. Buradan devam ediyor.
Tamam baba geldim geldim. Babacığım peki bir şey diyeceğim. Buradaki yerde ne yapacağız?
Oğlum şimdi sen de beraber buradaki gördüğün yer var ya.
He babacığım.
He oğlum. Daha sonra buradan gideceğiz böyle. Bunu takip edeceğiz. Ne olduğuna bakacağız.
Tamam babacığım. Yok be. Allah'ım yarabbim, dualarım gerçek oldu. Doğada bildiğiniz çılgınlık yapıyoruz.
Aynen oğlum, aynen. Gel bakalım. Şöyle gidelim hemen. Buradan böyle. Buradan böyle. Burada yol bitti.
He babacığım burada göl var, başka bir şey yok.
Oğlum. Gidelim bakalım. Aha. Burada mesaj var.
Aa baba ben okuyacağım, dur. Okuyamıyorum.
Niye okuyamıyorsun?
Okuma yazmam yok baba ya.
Tamam oğlum ya, ben okurum dur. Okuyalım bakalım. Korkunç deniz kızı var. Dikkat et, suya girme. Yürü git lan. Oğlum yalan söylüyor. Küçücük bir tane derede nasıl olacak, doğru değil mi?
Harbiden baba hiçbir şey yok, gel gel.
Geldim oğlum, geldim. Gidelim bakalım şöyle arkadaşlar. Aha oğlum burada bir şey var.
Ne var baba?
Bilmiyorum oğlum. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir şey var. Gel oğlum gel gel, girelim bakalım içeriye doğru. Şöyle arkadaşlar girelim bakalım. Aa, gizli geçit bulduk.
Harbiden baba Valla. Allah para çıkabilir buradan. Ama dikkatli gidelim. Lavlarla dikenler var.
Tamam oğlum tamam. Hemen arkadaşlar şuradan şuraya zıplamamız lazım. Hop arabadan zıpladım. Sonra arkadaşlar şöyle yavaşça. Tamamdır oğlum. Çok az kaldı gel.
Geldim baba geldim. Halıların üstünden zıplayarak geliyorum ben. <laughs> Hehe, taktik yapıyorum.
Tamam oğlum. Hadi bakalım. Şuradan bir de zıplayalım arkadaşlar. Şuradan şöyle geç. Buradan da hop şöyle atladık arkadaşlar. Tamamdır. Hadi bakalım. Aha! Oğlum burada bir tane çukur var.
Babacım o çukura girsek mi ki? Süngere benziyor. Bir zarar yok gibi.
Oğlum nasıl zararı yok? Aha! Oğlum burada lav var. Atlarsak ölürüz.
Allah! Baba gel gel. Buradaki lav gerçek değil. Sahte. Kandırmışlar seni. <laughs>
Oğlum ya. Oğlum ya. Tamam geliyorum, bekle ben orada. Atlayalım Allah! Tamamdır arkadaşlar atladık. Oğlum burada ne yapacağız?
Baba vallahi buradaki lav gerçek gibi duruyor vallahi bu sefer. Ayaklarım yanıyor.
Tamam oğlum tamam. Bekle. Lan gel buraya gel buraya. Atla şuraya atla şuraya.
Atlıyorum baba. Allah iyileştir beni. Oh. Allah iyileştirdi tamam, bir daha lav atlamam ben. Ne yapacağız şimdi?
Oğlum herhalde buradaki kapıya girmemiz lazım. Çünkü bloğumuz yok ki bizim gidecek.
Harbiden baba ya. Neyse gerek bakalım, bu göreceğimizi gördük zaten.
Harbiden oğlum. Şöyle gidelim. Aa burada lazerler var. Dikkatli ol oğlum, dikkatli ol. Şöyle arkadaşlar burada. Allah! Allah'ım yarabbim öldüm oğlum ya. Neyse arkadaşlar şu ortadan geçmeyi deneyeceğim. Şöyle geçelim bakalım hop. Şöyle hızlıca geçeceğim hop. Geçelim arkadaşlar tamamdır. Buradan da geçelim. Şuradan da geçelim. Aha tamamdır oğlum. Buraya buldum.
Gel baba gel gel.
Tamam oğlum geliyorum. Of arkadaşlar çok canım acıttı ama. Allah! Tamamdır çık oğlum oradan.
Gel baba gel, aç aç bakalım yolu. Aç bakalım yolu. Nereye gidecek bu yolda? La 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 la.
Oğlum ne diyorsun ya? Lan yarabbim kafayı yedi oğlum da. Şöyle yolumuzu çekelim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aha geldik oğlum.
Harbiden baba açıyorum kapıyı. Ana bu ne lan, böyle su var burada.
Tamam oğlum. Aa bu kim lan?
Merhabalar Sakar Bebek, beni hatırladın mı?
Sen kimsin ya, hatırlamadım valla.
Vallahi benim ismimi hatırlamayabilirsin çünkü benim ismim çok değişik bir şey.
Nasıl yani ya, anlamadım ben ya arkadaşlar ya, ne diyor bu?
Baba bu saçmalıyor.
Peki bir şey diyeceğim sana. Buradaki çiçeğin de su ne?
<laughs> Sen bunu bilmiyorsun değil mi? Seni buraya girdireceğiz. Burada deniz kızı yaşıyor.
Deniz kızı mı?
Evet, şimdi o deniz kızının yanına gideceksin.
Ben gidiyorum. Allah! Baba ben eve dönüyorum. Allah'ım evim. Koş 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 koş, ben eve dönüyorum. Ben gelmiyorum. Allah'ım belası babası. Yürü git lan, yürü git.
Oğlum gel buraya.
Gidiyorum ben. Bay bay.
Allah'ım yarabbim oğlum da gitti.
Sen kaldın şimdi. Girecek misin?
Ya gireceğiz yani, yapacak bir şey yok. Buradan kurtulmak istiyorum.
Tamamdır o zaman. Girmek için ilk önce şuradaki eşyaları alman lazım.
Neredeki eşyalar?
Burada sandıklar var, onları al.
Tamamdır tamamdır. Hemen gidip alalım. Tamamdır alalım arkadaşlar şöyle. Aa burada geri görüşü falan var. Bunlar ne işe yarayacak?
Suyun altına dalacaksın seni maymun.
Merhaba.
Ne oluyor lan, bu kim? Allah!
Al sana dedim ben deniz kızı var diye.
Merhaba Sakar Bebek. Girmek ister misin içeriye?
Allah'ım yarabbim, burası neresi lan böyle? Kimsiniz oğlum siz? Oğlum yardım et. Allah'ım yarabbim, oğlum da gitti.
Merhaba, benden korkmana gerek yok. Ben korkunç gördüğün gibi deniz kızıyım.
Allah'ım yarabbim, sen nasıl deniz kızısın ya? Arkadaşlar altıma edeceğim, az kaldı. Bekle bekle, tamam geleceğim yanına.
Hadi gel yanıma.
Tamam geliyorum geliyorum. Hadi içelim şimdi arkadaşlar, tamamdır. Hadi bakalım gidelim.
Gel gel, seni evimi tanıtayım.
Evin ne güzel lan böyle. Nasıl yani? Sen suyun altında mı yaşıyorsun?
Evet, ben suyun altında yaşıyorum. Ne sandın seni küçük adam?
Ne diyorsun ya sen Allah'ını seviyorsan? Peki ben burada ne yapacağım?
Gel bakalım, seninle beraber bir yemek yiyelim.
Tamamdır, hadi bakalım yemek ye. Nerede oturma odası yani yemek yeri?
Gel gel, burası, otur gel.
Geldim geldim. Nasıl bir teşkilata düştüm ben arkadaşlar ya. Yemin ederim. Şimdi biz burada yemek mi yiyeceğiz?
Evet, yemek yiyeceğiz. Suyun altında hiç yemek yemedin mi sen?
Hayır yemedim. Allah korkmaya başladım.
Neden korkuyorsun küçük adam?
Aa, ben küçük adam mıyım? Tamam özür dilerim, özür dilerim. Şimdi ne yapacağım ben burada?
Sen ne yapıyorsun bakalım buralarda? Neden buraya geldin?
Ya ben bir yol buldum. Buraya işaretliyordu. Yazınızı gördüm ve buraya geldim.
He, anladım. Tamamdır. Birazdan buradan gitmek zorunda kalacaksın. Yoksa seni öldüreceğim.
Nasıl yani ya? Anlamadım.
Yani öldürmemi istemiyorsan gideceksin buradan.
Tamam tamam gideceğim. Evinizi kontrol edebilir miyim?
Tabii ki 15 dakika süren var.
Burada bir galiba televizyonunuz var. Bizim televizyondan büyük televizyonlar var bunlar. Bu ne ya? Allah'ım ya, suyun altındayım böyle arkadaşlar ya. Daha sonra burada arkadaşlar banyosu var. Zaten su burası. Niye banyo yaptırdın?
Biliyorsun suda yaşadığım için artık kurulanamıyorum. O yüzden geldim buraya.
Anlamadım da neyse. Burada bir mutfağınız var. Oha yemekler de var.
Evet, ıslak ıslak yiyorum ben bunları.
Anladım kız abla. Abla mı diyeyim sana, ne diyeyim?
Bana abla deme, sadece deniz kızı de.
Tamamdır. Şöyle arkadaşlar bakalım. Allah ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Heh.
Çık yukarı, çık yukarı.
Tamamdır çıktım çıktım. Arkadaşlar hemen bir suda nefes almaya diyeyim de. Geldim geldim. Allah'ım yarabbim ya. Burada ne varmış bakalım arkadaşlar. Burada galiba müzik yapıyorsun.
Evet, ben burada müzik yapıyorum. Burası benim müzik nota yerim.
Anladım anladım. Çok güzelmiş valla. Piyanonuz var, mikrofonunuz var. Hoparlörlermiş. Daha sonra burada iki tane piyano var.
Evet, bir tane büyük piyano var, bir tane de küçük. Bu küçüğü benim çocuğum yapıyor.
Çocuğum yapıyor.
Evet, benim çocuğum yaptı bu küçük olanı.
Anladım anladım. Neyse gidelim bakalım arkadaşlar yukarı. Burada ne varmış? Aa burada yemek yeri vardı. Televizyon Aha banyo yeriniz de var.
Evet, banyo da yapıyorum ben.
Anladım valla, anladım. Her şeyiniz var. Helal olsun valla. Çok güzel eviniz var. Neyse ben artık gideyim.
Hadi bakalım, gidebilirsin artık. Ama benden kaçabilirsen tabii.
Ne? Sizden kaçabilirsem mi? Allah arkadaşlar kaç.
Gel buraya, gel buraya dedim sana.
Allah kaçın arkadaşlar kaçın. Manyak beni kovalıyor.
Gel buraya, öldüreceğim seni. <laughs>
Allah! Vurma lan vurma.
Hayır, gel buraya. <laughs> Benim ismim deniz kızı ama korkunç deniz kızı.
Ne oluyor lan? Kafana sıkamıyorum lan. Geber lan, geber lan, geber lan, geber lan. Ölmüyor arkadaşlar. Neyse ben gidiyorum buradan. Kaç kaç kaç.
Gel buraya, kaçma.
Tamamdır, birazdan gider zaten.
<laughs> Boğuluyorum. Ben gitmem lazım buradan. <laughs>
Manyak ya. Allah manyak. Geber lan, geber lan. Ölmüyor arkadaşlar. Galiba deniz kızı olduğu için. Neyse gençler. Videomuzun da sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben şimdi arkadaşlar oğlumu aramaya gidiyorum. Oğlumu kaybettim herhalde. Oğlum arkadaşlar korkudan gitti. Neyse ben oğlumu aramaya gideyim. Bu arada arkadaşlar şu anda kardeş kanalımda arkadaşlar benim short kanalım var. Onu da izlemeyi unutmazsanız sevinirim. Oraya da her gün 2 tane video atıyorum. Haberiniz olsun. Görüşmek üzere ve bay bay.